Yeah!
Çok, çok iyi geldik, çok iyi. <laughs> Amaç buydu. <laughs>
Motorun boyundan yüksek kar var.
Gel zaten yukarı.
<laughs>
İlayda bırak telefonu da artık yola gidelim ya.
Ama senin için video çekiyorum. <laughs> Muhteşem gidiyor.
Çok iyi geldik lan.
Ya.
Çok iyi geldik, çok iyi. <laughs> Şöyle gösterelim. <laughs>
Boyumdan fazla kar var yalnız şu an burada. Motorun boyundan yüksek kar var. <laughs>
Arkadaşlar gösterelim.
Ya ben
Ve mutlu son geldik. Sarıkamış'a geldik. Kolay olmadı ama Sarıkamış'tayız ya. Süper oldu, süper. Çok soğuk herhalde. -10 falan vardır şu anda. Yollar nispeten iyiydi. Ama dönüş nasıl olacak bilmiyorum. Kar bekleniyor. Ama buraya kadar gerçekten süper geldik. Bugün öğleden sonra da kayacağız herhalde. Yarın da kayarız. Sonra Erzurum'a dönüp bir de Palandöken'de kayacağız galiba. Hakikaten çok mutluyum. Çok iyi geldik. Bu mevsimde. Motorlar da çok iyiydi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Herkese çok selam. Birazdan telefon kapanır donar zaten. Gel çatlak gel. Bu çatlak sayesinde geldik. Bu manyak sayesinde zaten.
geldik. Biz geldik.
Buna kalsa 10 defa yolda saplanırdık.
Geldik geldik. Vallahi geldik. Sedat abi. <laughs>
Vallahi İstanbul'da görüşemedik. Burada ayarladık.
Hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk abi, sen?
İyiyim vallahi, ne olsun. Şimdi merkezin oraya kadar gidelim. Motorları güvenli bir yerde bırakalım. Bir yolu görün. Çıkabilir miyiz, çıkamayız mı? Ona göre karar verelim.
Ben önden, ben senin arkandan geleyim, ileride sen benim arkamdan gel.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Beni beklemedin.
Ön frene basmamaya çalış İlayda'cığım.
Arkayla gidiyor.
Tamam.
Cross gibi yani.
Efendim?
Cross gibi.
Evet.
Ben anladım bunun mantığını. Daha çok karlı yollara girelim. Karlara girelim hep.
Öğretmen evine sapıyoruz oradan da, tamam. Gidiyorum. Oo.
Yes.
Hızlı bir şekilde Sarıkamış'a geldik. Önce Erzurum'a gittik ama orada kaymaktansa Sarıkamış'ta Sedat Hoca ve arkadaşları kayak tatili için buradaydı. Bize söylemişlerdi mutlaka bekliyoruz diye. Sağ olsunlar bize yer ayırttılar öğretmen evinden. Sonra Yamaha Yıldız Moto, Metin abi de buradaydı. Hakikaten İstanbul'dan daha kalabalık olduk bir anda. Sedat Hoca ile kış sürüş teknikleriyle ilgili birkaç tüy almak istiyorum. Çünkü Sarıkamış merkezi inanılmaz buz. Yani ana yollarda gitmektense şehir içinde sürmek çok daha zor bence. Onunla ilgili biraz konuşalım. Lastikler çok iyi ama ne olursa olsun buzda zorlanıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Erkinler güzel bir sürpriz yaptılar. İki çılgın çok güzel bir rota çizmişler. İmrenerek izliyoruz zaten. Sizler de takip etmeyi unutmayın sakın. Yararlı bilgiler var. Güzel şeyler öğreniyorsunuz en azından. Geçen Kütahya Simav gezilerine Begüm Hanım'la beraber yaptığı geziyi izlemiştik. Bugün İlayda ile çok güzel bir etap. Hava şartları tabii biraz sıkı. Her motorcunun çıkmayacağı bir rota ama <clears throat> bazen de motorculuk çılgınlıktır zaten. <clears throat> Güzel bir rota yapmışlar. Öncelikle hani karlı havada motosiklet kullanmak keyiflidir. Tabii ki doğru şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Ana yollar genelde arterler açık oluyor ama ara yollar genellikle ve doğuda bazı yerler her yeri açmak imkanı olmuyor. Dolayısıyla bazı tekniklere tabii ki ihtiyaç var. Bir kere öncelikle motosikletimin lastikleri Anlas'ın Winter Grip galiba bunlar.
Evet doğru abi.
Onları kullanıyorlar.
Kış lastiği.
Çok güzel. Ben de çok merak ediyorum bu konuyla ilgili çekeceği videoyu. Çünkü ben hiç kullanmadım bu lastiği ama
Şehre girerken seni takip ettik. Bayağı seninle beraber gelebildik değil mi arabayla?
evet aynen öyle. Çok güzel. Hatta ben de dedim ya baştan size, öğretmen evine çıkacağımız yerde rampalar var. Yollar bayağı karlı buzlu, çıkamayabilirsiniz. Ben bile çıkıp çıkamayacağınıza emin değilim. Bakalım da ondan sonra ona göre bir gerekirse iterek çıkarız dedim ama baktım gayet şahane bir şekilde geldiniz arkadan. Demek ki lastiklerin tutuşu gayet başarılı. Dediğim gibi ama yine de videoyu, bununla ilgili çekeceğiniz videoyu merakla bekliyorum. İzleyeceğim.
Dönünce hemen çekeceğiz abi. Ben de en çok merak ettiğim malzeme buydu.
İnşallah.
Bu deneme tahtasında en çok şu kış lastiğini deneyeyim diyordum.
Evet. Çok güzel. Arabada başarılı olduğunu gördük ama motorda bugüne kadar yoktu böyle bir şey. Denememiştik ama şimdi böyle bir şey üretilmiş, gayet güzel. Şimdi öncelikle bu tür sürüşlerde yapmamız gereken en önemli şey takip mesafesini doğru koşullarda kullanmak, çok yakın kullanmamak, yer zeminini kontrol ederek zemin şartlarına göre gitmek. Nedir bu? İşte daha az buz değil de karın olduğu, yeni yağdığı yerlerden gidersek en azından biraz daha tutuş oluyor. Buna kontrol etmemiz. Dönüşlerde özellikle kaymaları önlemek için daha dik açıyla dönmeye çalışmak. Mümkün olduğunca arka freni yumuşakça kullanmak. Aynı zamanda hani bazı insanlar şey söylüyor, lastik hava basınçlarını biraz indirmek gerekiyor falan gibi ama zaten bu kış lastiği olduğu için dolayısıyla doğru basınçlarda gitmenin faydası var. Öyle bir şey yok. O şehir efsanesini unutalım. Başka aklıma gelen şeyler.
İşte ben söyleyeyim mesela geceye kalmıyoruz. Gündüz 11 ile 4 arası sürüyoruz.
Tabii. Tabii aynen öyle. Yani çünkü şöyle var, mikro iklim denen bir şey var biliyorsunuz. Aynı zamanda aynı zemin koşullarında farklılık gösterebiliyor. Bir yer çok kuru oluyorken bir yerde ağaçların görüntüsünden orada buzlanma olabiliyor. 10-11 gibi akşam hava kararmadan, yani en azından görüşün olduğu, gece ne kadar görüş olsa bile yer zemini etüt edemeyiz ama gündüz onu görebiliriz. Dolayısıyla doğru saatlerde kullanmak tabii ki avantajlı. Viteslerde kaymayı önlemek için genellikle bu tür sürüşlerde biz yağmurlu havalarda ve karlı havalarda vitesi bir üst viteste olmasını tercih ederiz hep. Yavaşlamaları vites düşürerek, yani frenden değil de daha çok vites düşürerek kompresyondan falan durdurmak tercih ederiz.
Üst viteste gitmemizin sebebi de hani bir kaymaya neden olacak bir sebep olursa toparlasın onu, ama üst devirde gidersek onda, yani alt viteste öyle bir şansımız olmuyor. Dolayısıyla bir üst viteste gitmek avantajlı.
Sarıkamış'ı da sorayım bir de abi.
Sarıkamış muhteşem ya, çok güzel. Gerçekten hani ben kayak merkezi olarak soruyorsan birçok kayak merkezine gittim. Evet, biraz merkeze, yaşadığımız bölgelere uzak ama ulaşım sorunu olmuyor. Uçak var sonuçta. Fiyatlar çok uygun. İnsanlar çok güzel buranın. Pistler çok çok güzel. Yani İstanbul'a yakın kayak merkezi olarak Kartalkaya ve Kartepe var. Hem kayak malzemeleri, hem kayak takımları, hem ski paslar falan hepsini düşündüğümüz zaman burası neredeyse oranın onda bir fiyatları. Çok başarılı, çok sevdik yani. Siz de iyi ki geldiniz.
Sağ olasın. İstanbul'a dönünce birkaç motosiklet incelemesi de çekelim seninle abi.
İnşallah çok keyif duyarım.
Tamamdır. Görüşmek üzere. İyi yolculuklar. Biz muhtemelen bir hafta İstanbul'a dönmüş oluruz.
Eyvallah size. İnşallah, inşallah. Keyifle izleyeceğiz, takip edeceğiz. Sizler de takip edin arkadaşlar. Gerçekten Erkin'i hem bir dost olarak hem arkadaş olarak çok seviyorum. Dediğim gibi çok faydalı işler yapıyor. Bizim camiamızda da gerçekten böyle egosu olmadan insanlara fayda verecek dostlara desteklememiz lazım. Sonuna kadar arkandayız kardeşim.